Herkese yeni bir code nokta org çalışmasından daha merhaba. Bugün birazcık çizim yapmak istiyorum. Ee, şu dolmuşu yapacağım. Kodlama saatini. Bunu daha önceden biraz biliyorum ama tamamını yapmadım. Ee, o yüzden bakalım neler çıkacak. Biraz da fazlaymış, yirmi taneymiş. Bunu biliyorum, ileriye taşı. Hemen hızlıca yapalım. Devam edelim. İleride çok zorlaşacağına eminim. Bu doksan derece sağa dönecek ve ileriye gidecek. Bunun çok güzel motifleri falan çıkıyor. Ee, onu yapmak istedim. Şimdi ne bu? İleriye doğru gitmiş, doksan derece dönmüş ama ileriye taşımamış. Sonra tekrardan sağa dönsün, ileriye taşısın, sağa dönsün, ileriye gitsin. Peki, birazcık da hızlandıralım. Evet, ilk üçü zaten basitti. Evet, yeni bir şey geldi bize. Evet, tekrarlı bile o. Tahmin etmiştik zaten bunu. Dört kere tekrarlayacağız. Güzel. Heh, evet, şimdi ne diyor? yüz yirmi derece dönmesi gerekiyormuş. Ve bunu üç defa yapacak. Peki. İlk beş tanesini güzel gittik. Buradan <laughs> sonra ne olacak bakalım. otuz altı derece dönmesi gerekiyormuş. Ve bunu on tane tekrarlayacak. O zaman bunu bunun içine alıp on yaparsak olacak gibi düşünüyorum. Devam edelim. Ne diyor? Ha. Ne olacak? İleriye doğru gidecek. Geriye doğru gidecek. Sağa dönecek. İleriye doğru gidecek. Dönecek. Evet. dört kere tekrarlayacak. Bakalım ne geldi? Ha. on kere tekrarlayacak ama sağ kaç derece dönecek? En küçük derece neyse ona dönecek gibi düşünüyorum. otuz altı derece diyelim bakalım. Evet. Bunu da tamamladık. İstediğim motifler daha gelmedi benim. Evet, bunlar çok güzel işte.
Kaç kere tekrarla? doksan kere tekrarla. Sağa doğru dört derece dön. Çok güzel değil mi ya? Büyük ihtimal sonuncusunu kendiniz tasarlamanız için ayırmıştır. Ben o kısmı yine yapmayacağım ama çok güzel motifler çıkartabilirsiniz. Seviyorum ben bunu çok. Evet. İleriye taşı yüz piksel, sağa doğru dön. altmış derece dönecekmişiz. Yazmış zaten bunu. Sonra diğer tarafa da yüz yirmi derece dönecekmişiz. Bunu iki kere tekrarlıyoruz. İki tane olduğu için bir ve iki. Evet. Bunu da buraya koyalım. Biraz da hızlı gitsin. Güzel. Yarısına kadar geldik kazasız belasız. Evet, bu ne diyor? doksan derece döneceğiz. Ve bunu dört kere tekrarlayacağız. Şöyle dört defa. Güzel. İşte böyle yapamadığım şeyler istiyorum. Böyle yaptığım zaman <laughs> ilerleyen zamanlarda yapamazmışım. Şimdi sağa doğru otuz altı derece dön diyor. on kere de tekrarla diyor. Minecraft'ın şey Türkçesi de berbat. Bunun yine o kadar değil. Değil. Yanlış yaparmışım diyecektim ama hala yanlış yapmadım. Evet, üç yüz altmış kere bir derece sağa doğru dönerek tamamlayacak. İnanılmaz öğretici ya, çok güzel. Şöyle derecelerle falan oynamak için. Evet, bunu ne yapacak? Ha, bir çember oluşturun. Ha, güzel. Güzel bir blok geldi bize. Ama ileriye doğru ne kadar atlayacağız? En küçüğü neyse o kadar atlayacağız herhalde. Ha, bunu on kere yapacağım. <laughs> Evet, çok pardon. Evet. Hop, hop, hop. Güzel. Devam edelim. Ne oldu şimdi? İleriye doğru ne kadar atlayacak? on sekiz dereceymiş. yirmi tane. Valla en küçüğü neyse onu yapıyorum derecelerden ama bir yerde yanlış bir şey yapacağım sanki.
Evet. Bunu da tamamladık. Şimdi ne diyor bize? Ha, bir çember oluşturun. Bir tanesi beş birimlik. Bir tanesi de on birimlik. dokuz oldu bu. Ha, tamam, bunu yapıyormuş. Güzel. Güzel kodlar. Ne diyor bu? Bir tane beş birimde, bir tane on birimde oluşturun. Derece olarak kırk beş derece dönsün. Bunu beş kere mi tekrarlayacak? Şu an tamamen salladım bence ben. Heh. Dereceyi mi değiştirmem gerekiyor? altmış derece. Evet, dereceyi değiştirmem <laughs> gerekiyor. yetmiş iki derece yapalım. <laughs> Deneme yanılma yoluyla. Güzel. Ha, güzel gitti. Ne diyor bu şimdi? Bir kar tanesi dalı oluşturun. Kar taneciği dalı. Böyle yaptığım zaman ne yapıyor bu? Ha, şunu oluşturuyor. Ha, bu kar taneciği dalıymış. Bundan üç tane oluşturacak. Ama, e, nereye dönecek? Sağ tarafı kırk beş derece dönecek. Döne döne oluşturacak. Derken yanlış çıkarmış. Evet, doğru çıktı. Evet, çok güzel. Beğendim. Evet, sonuncusuna geldik galiba. Süper. Oh. Bunu kaç kere yapacakmış? sekiz kere tekrar edecekmiş. Şimdi çok güzel bir kar taneciği yapmak için diyor. Bence de çok güzel. Evet, kırk beş derece galiba. Demin de öyle yapmıştık. Hızlandıralım. Bu da çok güzel oldu. Evet, sonuncusunu kendimiz yapacağız herhalde. Bir deneyeceğim bakalım ben. Neler var bunun içerisinde? Mesela şunu yaparsak ne oluyor? Wow. Çok güzel. Şunu devam edelim. Renk ayarlayalım. Oluştursun. İleriye atlasın yüz piksel. Çiçek oluştursun. Bunun da rengini ne ayarlayalım? Şu olsun. Çok benzer oldu ya. Heh, şu olsun.
Ve nereye atlayacak? Aa, çok güzel. Evet, siz istediğiniz motifleri tabii ki oluşturabilirsiniz. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.